Kıymetli takipçilerimiz, herkese merhaba. İnşallah iyisinizdir. Bugün retro tarzı bir mutfak yaptık. 2022-2023 sezonunda her zaman söylediğim gibi bu mavileri, su yeşillerini, açık grileri, tonlamaları çok göreceğiz inşallah. Artık beyaza bir doygunluk oldu. Ürünümüz Zarif serisidir. En çok satan kreasyonumuz. Membran kapaklar var. İstiridye kulplarımız altın rengi beğenildi. Dediğim gibi retrodur. Ara fayansları nevi şahsına münasır. Musluğu bataryası yine hakeza. Lavabosu dikkatinizi çekmiştir. Bolca çekmece opsiyonu alındı. Normal standardımız bu, biliyorsunuz siz zaten. İkili görünür ama bir de kaşıklığı vardır burada. Yani toplamda 3 standardımız var. Diğerleri opsiyonel alındı. Artı bir boycam yapıldı buraya. Arka tarafta da yine ilave dolapları yapıldı. Şöyle gördüğünüz gibi. Yine opsiyonel bir boykiler dolabı ile beraber.